Herkese günaydın arkadaşlar. Şarm El Şeyh sabahından tekrar herkese merhabalar. Şu an sabah saat yedi buçuk ve yeni bir turu bekliyoruz. Üçüncü bölüme ve son bölüme başladık. Bugün efsane turlar yapıyor olacağız. Şarm'a ortalama iki saat uzaklıkta olan Dahab'a gideceğiz. Biraz da orayı geziyor olacağız. Şarm'a geldiğinizde yapılacaklar listesinde bir dünya şey var. Yavaş yavaş olabildiğince yapmaya çalışıyoruz. İkinci bölümde tekne turunu yapmıştık zaten. Bugün de Blue Hole'e gideceğiz. Dünyanın en önemli ikinci dalış noktası. Onu görmeye çalışacağız. Safari turu yapacağız. Deveye bineceğiz ve kanyona gideceğiz. Dolayısıyla Dahab, Şarm'a geldiğinizde yapmadan dönmeyeceğiniz bir yer aslında. O yüzden Şarm üçüncü bölümü başlatıyorum. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Şimdi Dahab yolundan ilerlerken burada bir mola verdik. Dahab ortalama iki buçuk saat sürüyor arkadaşlar. Biz özel bir turla, bu turla geldik. Yani böyle turlar var burada. Ama kişisel olarak siz de işte Şarm'dan otobüse atlayıp kalacağınız yeri ayarlayıp yerel halkla beraber seyahatinizi yapabilirsiniz. Neden önermiyorum? Çünkü seyahat alanında göreceksiniz, birkaç yere göstereceğim. Biz bile üç kez polis kontrolüyle karşılaştık. Kötü bir şey mi? Hayır. Sanırım buradaki politik sebeplerden ötürü polis kontrolleri yapılıyor. Pasaportlarınız alınıyor vesaire. Ama özel turlarda daha hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Ee, günümüz de az olduğu için biz sabah gidip akşam dönmeli turları tercih ettik. Dahab'da çok özel turlar yapacağız. Şimdi tekrar söylemiş olayım. İlk durağımıza geldik. Turistler için yapılan bir ufak dinlenme alanı. Burada hediyelik eşyalar da alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir içeriye bakalım beraber. Gelin.
Tabii yol biraz uzun olduğu için kişisel ihtiyaçları gidermek için de durulabiliyor burada. Şimdi arkamda gördüğünüz koskocaman yerler Sina Dağı'nın parçaları arkadaşlar. Tabii etkileyici bir yer biliyorsunuz Sina Dağı da. Sina Dağı'nın en önemli bilgisini de şöyle verebilirim size. Hazreti Musa'nın on emri aldığı yer biliyorsunuz bu dağlarda alındı. Şöyle dağların güzelliğine de bakabilirsiniz aslında. Şimdi Renkli Kanyon diye bir yere geldik. Denizin hemen üst tarafında dağların arasından girdik buraya. Araçla ulaşım mümkün değil. Buraya turla gelmeniz gerekiyor. Şimdi bize çay ikram edecekler. Çayımız da geliyor. Şöyle göstereyim size. Değişik bir yere benziyor. Ya bedevi gibi bedevi çadırları var. Otantik bir yer ama detayları paylaşıyor olacağım. Thank you. Ürdün'de içtiğimiz çay gibi biraz e, tatlı tatlı ve ada çaylı karışık bir çay ama keyifli. Kanyonun en büyük özelliği doğal oluşumundan ötürü arkadaşlar. Buralarda altı yedi ayda bir şiddetli deprem olduğu için bu kayalıklarda bir insanın sığacağı kadar kanyon boşlukları olmuş ve renk renk kanyonlar varmış ve renklerine göre de özellikleri varmış kanyonların. Şimdi dağların arasından tekrar yukarıya çıkıyoruz. Ben de rehberimi takip ediyorum. Bakalım nerelere götürecek bize. Renkli kanyon demelerinin sebebi arkamda gördüğünüz farklı farklı taşların olması. Bu sebeple renkli kanyon deniyor. Bu siyah renkte olan taşın ismi ise granit ya da lava deniyor arkadaşlar. Rehberim diyor ki şuraya çık ve etrafı çek. Thank you. Dağın en tepesinde Dahab Denizi var. Doğal oluşumlarla bu dağın tepesi rengarenk taşlarla çevrili.
Evet, turumuzun ilk bacağını bitirdik. Bence güzel ve keyifliydi. Sen ne diyorsun peki?
Bence çok güzel bir yerdi. Yukarıda zaten manzara olağanüstüydü. Ben çok beğendim manzarayı.
Hı hı.
Hem dağ, bu doğal oluşumlar hem de denizin olmasını çok beğendim. Bence kesinlikle gelip görülmesi gereken bir yer.
Uğranmalı değil mi?
Kesinlikle.
Tamam, süper. Hadi ikinci lokasyona. Şimdi dalışa gideceğiz. Dalışa gitmeden önce bir yerde durduk. Deniz kenarında böyle şnorkel kiralamak ve yüzme bilmeyenler için yelek vesaire almaları için buraya geldik. Genelde Arap turistler de bu dönemde tatilde olduğu için ve birçoğu da gerçekten yüzme bilmiyor. Yani benim karşılaştığım tecrübe o. Dünkü tekne turunda da yüzde seksen kişi e, yüzme bilmiyordu. Hep yelekli falanlardı. O yüzden buraya yüzme bilmeyenler, yelek ve şnorkeli olmayanlar şnorkel almaya geldi. Şöyle içeriye de bakalım. Eğer dalış yapmak istiyorsanız dalış kıyafetlerinizi de buradan alabiliyorsunuz. E, yelek ve şnorkel takımlarını da burada satın alabiliyorsunuz ya da kiralayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ikinci lokasyonumuz quad bike. Şimdi quad bike'ı deneyeceğiz. Dahab'dayız. Efsane bir tecrübeye daha deneyim sağlayacağım. Şimdi sizle paylaşmaya çalışacağım. Quad bike efsane bir tecrübeydi. Şöyle dağlıkların arasında yaptık. Şimdi bir de deve turu yapacağız arkadaşlar. Şimdi ona doğru ilerliyoruz. Ah! Yes. Ah! Yes. Yes. Şu an deve kalktı ve nasıl kalktı ben bilmiyorum. Ama dik tutundum yani şöyle. Şimdi biraz etrafa bakın. Çok keyifliydi arkadaşlar. Turumuzun ikinci ve üçüncü bacağını da bitirdik. Şimdi diğer lokasyona doğru ilerliyoruz. Şimdi dördüncü lokasyona gitmeden önce şöyle turlar arabalarını yanaştırıyor ve şöyle yine dinlenme alanı olan bu noktaya geldik. Üzerimizi değiştirip şnorkele gideceğiz. Yelek falan verdiler bugün deniz dalgalı diye. Şimdi şnorkel zamanı.
Şimdi hava çok rüzgarlı olduğu için mecburen bunları giydiriyorlar. Çünkü çok önemli bir dalış noktasındayız biz. Burası dalacağımız nokta dünyanın ikinci resifleriyle ünlü dalış noktası. Binlerce çeşit balık var. İkinci ve üçüncü olarak da buradaki göreceğiniz resifler çok önemli. Hatta bir resifin bir santim boy uzaması bile onlarca yıl alıyor.
Dolayısıyla dokunmamamız gerekiyor ve hiçbir şekilde ellemememiz gerekiyor. Şimdi karşıda gördüğünüz yere ve denize doğru dalmaya gidiyoruz. Tamam. Yavaş yavaş Hasan çek. Şimdi geri geri yürüyerek denize gidiyoruz. Çok rüzgar var.
Şnorkel dalışından da çıktık. Hemen önce sen yorumunu söyle.
Çok güzeldi yani, dalgalıydı ama dünkünden daha net görüntüler çektik. Daha güzeldi. Zaten Blue Hole dediğimiz şey vardı. Direkt olarak hani belli bir metreden sonra derinleşip aşağı doğru iniyordu. O yüzden o çok özel bir şeydi. Onu görmek de güzeldi gerçekten.
İlave olarak da dalgalıydı. Evet, o dalgalı olması biraz bulanıklaştırdı olayı ama neticesinde çok güzeldi. Dahab'da şnorkel yapmak da ayrıca keyifliydi. Şimdi öğle yemeği verdiler. Şöyle yine salata sosu gibi bir sosu var. Şöyle ekmekle birlikte. Bir de şöyle köfteli pilavlı salata verdiler. Bunu yiyeceğiz sanırım. Öğle yemeğimiz de böyle. Bize afiyet olsun. Şimdi turumuzun büyük bir kısmı tamamlandı. Bu dalışta dalga olduğu için dikkat edin demişlerdi bize ve üzerimize yelek falan vermişlerdi ya. Giymeyenler işte elini kolunu dalga çarpınca resiflere vurmuş ve kanatmışlar. Ekledim size videosunda. Şimdi artık Şarm El Şeyh'e döndük. Naama Bay yani otelimize doğru ilerliyoruz. Bugünkü yaptığımız tur gerçekten çok güzeldi. Çok fazla aktivitesi vardı. Yani kişisel olarak bunları tek tek yapmanız gerçekten mümkün değil. Bir tur aracılığıyla yapmanız çok daha mantıklı. Şimdi ne yapacağız? Üzerimizi değiştireceğiz. Duşumuzu alacağız. Akşam yemeği yiyeceğiz ve Şarm'ın en önemli ve en güzel tasarımıyla, döşemesiyle, otantik tarzıyla en güzel kafesine gideceğiz. Kafenin adı da Farsha. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Genelde Farşa'ya taksi tutarak gidiyorlar ama biz dolmuşla gitmeye çalışacağız. Umarım buraya gelecek olan arkadaşlar için de faydalı olur. Bu mavi dolmuşlara binebilirsiniz. O dolmuşlar sizi götürecektir. Bir kişi on Egyptian Pound verdik. Yaklaşık on beş dakika kadar sürecek. Yorumlarda da gördüm. Burada karşılaştığım arkadaşlar da var. Bir taksi kiralayıp Naama Bay'dan Farşa'ya yaklaşık dört yüz elli T L Türk parasıyla geliyorlar. Hiç gerek yok. Naama Bay'ın bitiminden hemen bir mavi dolmuşa biniyorsunuz. Farşa'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Hi.
Acayip otantik gözüküyor. Çok güzel. Hemen zaten girişinde de şöyle görebilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Farsha. Şimdi aşağı merdivenlerden ineceğiz ve aşağıda bizi neler bekliyor göreceğiz. Farşa'dayız. İçerisi muhteşem. Gerçekten otantik ve yıkılıyor. Çok keyif aldım. Acayip güzel bir yer. Gerçekten böyle dinlendiğimi falan hissettim burada. Tam deniz kenarında, kıyıda. Ben bir tane Türk kahvesi söyledim. Tadı da çok güzel. Mehmet sen ne söyledin?
Ben de Fayruz diye bir şey söyledim. Ananaslı bir gazoz, sıcak olduğu için soğuk bir şey söyleyeyim dedim.
Hı hı. Güzel miydi tadı?
Tadı çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Afiyet olsun. Vlog serimizin sonuna geliyoruz. Artık bugünü burada kapatmak üzereyiz arkadaşlar. Umarım video serimizi beğenmişsinizdir. Biraz burada bir şeyler içip hemen buradan merkeze geçeceğiz. Vakti ve fırsatı olan arkadaşlarım buraya gelirlerse gerçekten keyif alacaklarına yüzde yüz eminim. <laughs> Evet, bir yolculuğun daha sonuna geldi arkadaşlar. Ben kapanışı çekmeyi az daha unutuyordum. Şu anda Şarm uçağına bindim. Şarm'dan İstanbul'a dönüyoruz. Gerçekten keyifli bir turdu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Gidecek arkadaşlara yol rehber niteliğinde olmuştur. Ufak da olsa faydalı olursa çok sevinirim. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Buraya gidecek arkadaşlarla lütfen videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu sayede bana en büyük desteği vermiş olacaksınız. Yeni bir yerde, yeni bir ülkede, yeni rotayla görüşmek üzere. Hoşça kalın.